Zeynep çok üstüme geliyorsun. Ne yapayım? Ben de bir silah alıp Osman Koçarslanlı'yla düello mu yapayım?
Sacit, benim karnım tok bu laflara. Şahika'yla görüşmeyeceksin, tercihini yap.
Ama sen birinci kadınsın.
Nasıl ya? Sen liste mi yapıyorsun her hafta? Ben liste başı mı oldum? Sevineyim mi?
Hayır yani benim mutluluğum önemli değil mi?
Şöyle söyleyeyim. Yemişim ben senin birinci kadınını. Hiç gelemem böyle şeylere.
Ama seven kadın katlanmaz mı Zeynep?
Ya Sacit, nereden buluyorsun bu lafları? Ben katlanamam canım. Hangi birine katlanayım? Kumarbazlığına mı, Şahika'ya mı? Vuruveririm tekmeyi.
Ha, Las Vegas'ta yaptığın gibi mi?
Evet. Dediğim gibi tercihini yap.
Alo.
Aşkım, keltoş. Sacitçim günaydın. Hani evde kahvaltı etmiyorum, dükkanda çay içiyorum dediydin ya. Ben taze poğaça aldım sana aç kalmayasın diye. Yolda mısın? Gecikir misin?
Ya ne bileyim ben Şahika. Tam da bunu düşünüyordum ben de şimdi ha.
Yok aşkım, hani eğer yarım saate gelmeyeceksen bunlar soğur. Fırına koydurtayım mı diye şey ettim. Sen sıcak seversin diye. Ne zaman gelirsin?
Öf Şahika bilmiyorum. Geldiğim zaman gelirim, tamam mı?
Tamam aşkım. Rahatsız etmek istemedim. Oldu, görüşürüz. Görüşürüz.
Alo. Tamam ısıttırma ısıttırma, ben 10 dakikaya gelirim. Evet hadi görüşürüz. Salak ya, tutturuyor bir şey. E sen benimle birlikte çiğniyorsun.
Ha öyle mi? <laughs> Aa, çok kaptırmışım kendimi bebeğim. Ah, poğaça yerken çok seksi görünüyorsun.
Şahika sana bir şey soracağım. Tut ki hayatımda başka birileri daha var.
<clears throat> Şaşırdım. Kapıcının kızı konusunda konuşmak istemiyorum. Ya niye açıyorsun ki bu mevzuları?
Hayır ya yani tut ki başkaları da var ve sen birinci kadın değilsin. İkinci kadınsın. Ne yaparsın? Beni bırakır mısın?
<laughs> Oh my God, oh my God, oh my God.
Yahu varsayalım diyorum.
Yani aşkım, ne bileyim, senin mutluluğun önemli. Ya seni nasıl terk edeyim ben be? Ya kalitemi bozmam. Bağrıma taş basar otururum herhalde.
O kadar seviyorsun yani.
Var ya, ben seni de öteki paçoz karıları da sevgimle döverim be. Ha, öteki karıları sopayla döverim ayrıyetten, o başka konu.
Peki bir daha görüşmeyelim desem?
Oh my God.
Ya Şahika ağlama. Aa, varsayım bu, gerçek değil. Mesela diyorum.
Ha. E sen de beni sinir hastası ettin bugün be ya. Ya. Var ya sen ayrılalım dersen ben hemen ayrılırım. Seni hiç yormam bebeğim.
Gerçekten mi? Üzülmez misin peki?
Üzülmem.
He?
İntihar ederim direktman. Ay aşkım. Nasıl gerilmişsin sen böyle ya? Tatlı serseri. Sertaç Angutu'yla didişiyoruz diye mi yoksa?
Yok, öyle değil de Şahika. Ben sana bir test yapacağım.
<laughs> Oy. Cinsellik testi falan mı? Ben böyle testlerde hep yüksek puan alırım da.
Öyle bir şey değil. Bak şimdi varsayalım. Biz Las Vegas'ta evlenmeye karar verdik.
Ay <laughs> çok romantik. Cinsellik testi Las Vegas'ta mı geçiyor?
Ya cinsellik testi falan yok Şahika. Gitmişiz Las Vegas'a. Sen gelinliğini giyiyorsun. Ben de diyorum ki ben aşağı ineyim de şu evlenme işlemleri nasıl oluyor falan bir bakayım diyorum.
Benim gelinliğimin modeli ne?
Ya Şahika.
Tamam bebeğim.
Neyse indim aşağı ve bütün servetimizi kumarhanede kaybettim.
Nasıl olacak ki?
Rulette. Anasını satayım sürekli siyah gelmişti yani.
Hayır, o kadar parayı nasıl kaybetmişsin ki?
Ya büyük oynamışım. 1 milyon dolar kaybetmişim ya.
1 milyon dolar harca aşkım. Senden kıymetli mi?
Peki 10 milyon dolar harcamışım.
Canın sağ olsun.
Ama ben hikayeye giremiyorum ki yani. 100 milyon dolar harcamışım. Oldu mu şimdi?
Yani.
Şahika, senin tam olarak ne kadar paran var?
Sacit, benim servetimi harcayamazsın bebeğim. Ben de eşek, hatta deve yüküyle, hatta öyle bir hayvan yok. Aa, yani <laughs> ben de hayvan kadar para var bebeğim. <laughs> Öyle diyeyim.
Neyse, 5 kuruşsuz kalmışız.
Hı hı.
Kumarbaz olduğum için
Hı hı.
beni bırakır mısın?
Sen ne diyorsun ya? Ay görflen çizgimden kayacağım şimdi ha. Ya ben çok yiyorum diye sen beni bırakır mısın?
Yani.
Ya işte ben seni bütün bu kötü alışkanlıklarınla seviyorum Sacit. Aşk böyle bir şey. Ya ne demek o ya? İçki içti, zönk ortada bırak. Kumar oynadı, zönk ortada bırak. Ya öyle sevgi mi olur? Ya ben seni değiştirmek istemiyorum ki. Ben seni olduğun gibi sevmek istiyorum be. Aa.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.